2. Bölüm İlk kan 20 Temmuz 2013 Şile Fenerbahçeliler Derneği saldırısı. Olaydan sadece bir gün önce Cengiz Taran ve Sefa Kalya bir taziyede tartışmışlardı. Bu olay orada kapandı sanılsa da ertesi gün tribünde taraftar grubu arasında ilk cinayet işlenmiş oldu. Kiralık bir araçla maskeli bir grup sonrasında gözdağı vermek niyetinde olduklarını söyleseler de uzun namlulu silahla Kıvırcık Cengiz'in sürekli takıldığı Şile Fenerbahçeliler Derneği'ne silahlı saldırı düzenledi. Ancak gözdağı olarak nitelendirilen bu saldırıda derneğin kapısında bulunan ve aynı zamanda İbrahim Gümüştekin'in aile dostu olan Tuncay Coşkun kafasından vurularak hayatını kaybetti. Bu olayla beraber tribünde çıkan iç çatışmada ilk ölüm bir çete eliyle gerçekleşmiş oldu. Saldırıda kar maskesi kullanıldığından ilk soruşturmada tanıklar tetikçileri teşhis edemedi. Ancak Gümüştekin ve kendine bağlı taraftar grubunun araştırmaları sonucu olay yerinde bazı tanıkların bulunmasıyla 2 ay sonra saldırıyı yapan grup tespit edildi. Araçtan uzun namlulu silahla ateş eden kişinin Ferhat Mardin olduğu belirlendi. Aracı kullanan kişinin Sefa Kalya olduğu iddia edildi. Çevreye rastgele ateş eden diğer kişinin de yine Ferhat Mardin'in adamı olduğu tespit edildi. Akabinde tanıklarla beraber kanıtlar polise ihbar edildi. Bu ihbardan sonra faili meçhul dosya tekrar açıldı ve Sefa Kalya gözaltına alındı. Ferhat Mardin ise olaydan hemen sonra kaçmıştı. Fenerbahçe tarafında görünen bu kavganın aslında sadece Fenerbahçe ile alakalı olmadığı, polisin gruplar arasındaki çeteleşmeyi uzun süre organize şube birimi tarafından izlediği ortaya çıktı. Sefa Kalya'nın gözaltına alınmasının ardından Beşiktaş tribün lideri Alen Markarya ve Sebahattin Şirin de gözaltına alındı. Olayda günümüze kadar gelen tartışmalı bir isim olan genç Fenerbahçelilerin mevcut tribün lideri Cem Gölbaşı da tutuklandı. Uzun süredir organize şubenin takibinde olan taraftar gruplarının bilmediği şey telefonlarının dinlendiğiydi. Bu dinlemeler sonucunda birçok suç teşkil eden görüşme yakalandı. Cem Gölbaşı'nın da cinayetten bir gün önce mezarlıkta Ferhat Mardin'i arayıp destek istediği telefon konuşmaları ortaya çıktı. Akabinde medyada büyük yankı uyandıran bu olaylardan sonra Kalya ve Gölbaşı'nın uzun süre dışarı çıkamayacağı konuşulsa da 3 ay sonra beraat ettiler. Maalesef gözaltıları kadar beraatleri haber olmadı ve sessiz sedasız dışarı çıktılar. Olaylar derinlemesine incelendiğinde Gümüştekin'in polise ihbar ettiği ve sunduğu dosyalardaki isimlerin farklılık gösterdiği ortaya çıktı. Silahlı saldırıyı gerçekleştiren aracın içindeki isimler HCTS kayıtları, araç kiralama esnasındaki görüntüler, EDS görüntüleri ve güzergah üstü kamera kayıtlarından tespit edildi. Ferhat Mardin, Erdin Tuncer ve Emre Gürsoy.
Organize şubede Mardin'in Kalya ile bağlantılı olduğu bilinse de tüm sorumluluk ve suçlamalar Ferhat Mardin ve çetesine kaldı. Uzun süre yerleri tespit edilmeye çalışıldıysa da 2 sene boyunca bu kişilere ulaşılamadı. Ancak bu süreçte 8 ayrı suç daha işlendi. 2 sene sonra Tekirdağ'da rutin bir çevirmede sahte kimlikle yakalanan Ferhat Mardin, Tuncay Coşkun cinayeti firardayken işlediği 8 suç ve çete kurmak suçlarından cezaevine gönderildi. Mahkemeye çıkarılan Mardin kesinleşmiş kararla 20 sene cezaevinde kalacaktı. Ancak bu durum tribünler için sorun olmayacak gibi görünse de ilerleyen kısımlarda tekrar sahneye döndü. Ferhat Mardin'in 2 yıllık yakalanma sürecinde diğer tribün liderleri ve olayla alakalı taraftar grubu üyelerinin birçoğu tahliye oldu, bir kısmı da direkt olarak beraat etti. Cinayetten sonraki 2 senelik süreçte organize şubenin yaptığı çalışmalar sonucunda tutuklanan kişilerden sadece Ferhat Mardin'in çetesindeki 2 kişi ve sonrasında yakalanan Ferhat Mardin içeride kaldı. Olaylardan sonra kulüpler ortak açıklama yaparak sporda bu tür olaylara yer olmadığına dair bildiri yayınladılar. Kısa süre gündemde kalsa da bu olaylar bir süre sonra unutuldu. Bu dönemde Sefa Kalya beraat ettikten sonra medya ve basın önünde Aziz Yıldırım'a takımın başarısızlığını bahane ederek yüklenmeye başladı.
7 sene olmuş değil mi? Fenerbahçe'nin menfaati için bırak o zaman o koltuğu. Niye bırakmıyorsun? Kim tanır seni? Aziz Yıldırım, şimdi bir şey diyeyim size. Doğrusu neyse o. Fenerbahçe başkanı olmasa kim sana selam veriyor yolda? Demek sen o koltuğu çok iyi kullanabiliyorsun ve de bırakma, yapıştın bırakamıyorsun. Demek ki ne varsa orada o koltukta bence. Bırakamıyorsun yani. Rantı sağlayan bence.
Fenerbahçe taraftarı da bu konuda ikiye bölündü. Şike kumpası nedeniyle onları dik bir şekilde temsil eden ve yine aynı davalar yüzünden yıpranan ancak olumsuzluklara rağmen takımı toparlamaya çalışan başkanlarını mı destekleyeceklerdi? Yoksa genç Fenerbahçeliler grubunun uzun süredir liderliğini yapan Sefa Kalya'yı mı? 2015 Trabzon otobüs saldırısı. 4 Nisan 2015'te oynanan Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçı ardından havalimanına doğru ilerleyen Fenerbahçe takım otobüsüne kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırı düzenlendi. İlk haberler otobüse taş atıldığı ve şoförün yaralandığı yönündeydi. Ancak olaydan kısa bir süre sonra saldırının pompalı tüfekle yapıldığı ve direkt otobüsün kaza yapmasına yönelik olarak şoförün hedef alındığı ortaya çıktı. Saldırıyı yapan şahıs ve ona yardım edenler hiçbir zaman yakalanmasa da bu olay yakın geçmişte yaşanan birçok olayı unutturdu. Taraftara kan bulaşmıştı ancak artık bu kan futbol takımına da sıçramıştı. Olay sonrasında takım zırhlı araçlarla havalimanına götürüldü. Olay o kadar büyüdü ki FIFA olayı yakından takip edeceğini belirtti.
7 Nisan 2015 tarihinde bu olayın şüphelileri tutuklansa da jandarma sorgusunda olayı itiraf etmelerine rağmen duruşmada reddettikleri için 8 günlük adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar. Dava ve soruşturmalar uzun süre devam etse de 2019 yılında davayı yürüten ilk ekibin Fethullahçı terör örgütüne mensup olduğu tespit edilip ihraç edilmeleri sonrası dava hiçbir zaman sonuçlanmadı. Sefa Kalya 2015 yılındaki bu saldırılardan sonra statta gerçekleştirilen birçok kavga ve saha içi olaylardan dolayı statlardan uzaklaştırıldı. Buna öfkelenen Kalya, Aziz Yıldırım'a medya üzerinden saldırmaya devam etse de artık eski gücü kalmamıştı. Bu olaylardan sonra Aziz Yıldırım yaptığı bir açıklamada bilet vermemem ve stada almama operasyonları düzenliyoruz. İç saha maçlarının hiçbirine genç Fenerbahçeliler grubunu almıyoruz dedi ve Kalya'nın tasvip etmediği bir hayatı olduğunu belirterek uyarılarda bulundu. Ancak açıklama yapmasına çok da gerek kalmamıştı. 13 Ocak 2016'da Beşiktaş'ta bir otelde Sefa Kalya ölü bulundu. İlk başta herkesin aklına cinayet şüphesi gelse de kısa sürede yapılan açıklamalarda Kalya'nın kalp krizi geçirdiği ve ardından gelen otopsi sonucunda kalp krizini tetikleyen maddenin kokain olduğu tespit edilmişti. Bu olayla beraber kısa süreli de olsa tribünlerdeki çatışmalar sakinleşti ve olaylar azaldı. Sefa Kalya'nın ölümünden sonra Genç Fenerbahçeliler grubunun başına Dağdaş Mehmet lakaplı Mehmet Altun Kaynak geçti. Genç Fenerbahçeliler, Anadolu Genç Fenerbahçeliler ve Esenler grubu gibi birçok grup tribündeki bölgelerini sakinlik ve sulh içerisinde yönetmeye devam ettiler. Bir süre sorunsuz ilerleyen tribünler yine kanlı bir olaya sahne oldu. Sefa Kalya'dan sonra tribün lideri olan Dağdaş Mehmet lakaplı Mehmet Altun Kaynak, Güngören'de maç izlediği kahvehanede otomatik atış için hazırlanmış Glock marka silahla 17 kurşun sıkılarak öldürüldü. Bu olaydan sonra 12 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler arasında İbrahim Gümüştekin de vardı. Gümüştekin ile birlikte 5 kişi tutuklandı. Dava sonucunda 2 kişi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alsa da Gümüştekin kısa süre sonra tahliye edildi. Bu olay sonrasında tribünlerin tek lideri olma hayali biten Gümüştekin, Anadolu Genç Fenerbahçeliler grubunu yönetmeye devam etti. Genç Fenerbahçeliler için yeni tribün lideri Cem Gölbaşı oldu. Herkesin hemfikir olduğu bu isim grup içinde oy birliği ile hem Sefa Kalya'ya çok yakın olması hem de tanınır olması nedeniyle yeni lider oldu. Ancak 2017'de 20 yıllık cezasını çeken ve müebbet hapis ile yargılanan Ferhat Mardin'in davasından beklenmedik bir karar çıktı.
Müebbet cezası bozulan Ferhat Mardin'in var olan cezaları için yeniden yargılanma talebi kabul edildi. Bu kararla birlikte yurt dışına çıkış yasağı ile tahliye edilen Ferhat Mardin tekrar oyuna geri dönmüş oldu. Bu kararı veren hakim o dönemde çok tartışılsa da uzun bir süre sonra FETÖ'den dolayı yargılandı ve meslekten ihraç edildi. Ferhat Mardin'in çıkışı ile birlikte Sefa Kalya'nın eski ekibi Ferhat Mardin'i ziyaret etti. Üstündeki şüphe ve suçlamalar nedeniyle genç Fenerbahçeliler liderliğini dışarıdan yürütmesini ve görünür başkanın Cem Gölbaşı olarak kalmasını teklif ettiler. Amaç belliydi. Mardin'in yarattığı korku ikliminden yararlanarak tribünlerde ve tribün dışında tek grup olma isteğiydi. Ancak Ferhat Mardin bu teklifi reddetti. Sefa Kalya'nın ölümünden sonra sorun yaratmadan Dadaş Mehmet'in yanına geçmekle suçladığı ekibi yanlarından kovdu ve Cem Bölükbaşı'nı da muhbirlikle suçladı. Mardin'e göre Cem Bölükbaşı'nın Tuncay Coşkun davasından beraat etmesinin nedeni polise muhbirlik yaparak aracın içindeki ekibi ve kendisini ihbar etmesiydi. Bunun çok sonrasında Kalya'nın ölümünden sonra Gölbaşı ve ekibinin Dadaş Mehmet'i liderlik yolunda desteklemek için bilet pazarlığına girdiklerine dair duyumlar vardı. Ancak bunlar onun için asıl sebep değildi. Ferhat Mardin korku yarattığı tribünlerin tek lideri olmak istiyordu. Muhtemelen çıkartılma amacı da bu karmaşanın sürmesini isteyenlerdi. Ferhat Mardin tahliyesinden sonra Yeni Bosna bölgesinde kendi gücünü tehdit etmeye ve güçlenmeye başlayan Daltonlara savaş açmıştı. Bu nedenle Ferhat Mardin grubuna artık Red Kitler çetesi denmeye başladı. Bu süreçteki maçlarda genç Fenerbahçeliler grubundaki birçok genç Ferhat Reis atkıları ve Red Kit yazılı formalarla tribünde kendilerini göstermeye başlamıştı. Yeni Bosna'da var olan çetesi Ferhat Mardin cezaevindeyken zaten tribünlerde kadrolaşmaya başlamıştı. Ferhat Mardin ilk olarak konvoylar ve genç Fenerbahçelilerden birçok kişi ile Sefa Kalya'nın mezarını ziyaret etmiş ve gövde gösterileri yapmaya başlamıştı. Ancak olayın altında tribünde kadrolaşmak veya büyük bir taraftar grubunun lideri olmak değil, üç büyüklerin büyük taraftar gruplarının yönettiği ve binlerce dolar kazandıkları kara borsa bilet satışları ve rant yatıyordu. Büyük takımların taraftar grupları çoğunluğu oluşturup tribünün kanat önderi oldukları an yönetimi baskı altına alma gücüne sahip oluyorlardı. Beşiktaş ve Galatasaray'da bu baskı başkan değişimine kadar gidiyor ve bu baskı altında kalan yönetim ekibi liderler aracılığıyla grubu susturmak için bedelsiz biletler veriyordu. Bu biletlerin bir kısmı taraftar grubu içinde paylaşılsa da büyük kısmı kara borsa üzerinden yüksek ücretlerle satılıp büyük gelirler elde ediliyordu. Kısacası satışa açılan biletlerin saniyeler içinde tükenmesinin en büyük sebebi buydu.
Bu tehdit daha sonra biletleri kara borsa bilet kartelleri haline getirse de o dönemde değil, daha sonrasında gerçekleşti. Bu konuya da değineceğiz ancak şimdi konumuza dönelim. Mezar ziyaretinden sonra sahalara geri dönen Ferhat Mardin bu sefer agresif saldırılara başladı. Tahliyesi sonrası anlaşamadığı ve kendi liderliği konusunda ikna edemediği genç Fenerbahçelilere gözdağı vermek için ilk iş olarak kendi bölgesi olan Yeni Bosna Fenerbahçe Derneği ile işe başladı. 13 Şubat 2020 günü çetesinden bir grupla Yeni Bosna Dernek binasını basan Ferhat Mardin, dernek binasındaki birçok taraftar grubu üyesini darp etti ve derneği kullanılmaz hale getirdi. Bu saldırıda Gölbaşı'nı destekleyen Mardin'in asıl hedefi Metin Biçer şans eseri dernekte değildi. Ancak saldırı sonrası hedefte kendisinin olduğunu bilen Biçer, yakından tanıdığı Batmanlılar grubundan yardım istedi. Batmanlılar grubu lideri Eyüp Elkatmış, Mardin'i arayarak Biçer'e ve ekibine dokunulmaması konusunda Mardin'i uyardı. Bu uyarı sonrası telefonda küfürleşen iki grup başka bir çatışmayı ortaya çıkardı. 30 Nisan 2020 yılında Bahçelievler'de, Zafer Mahallesi'nde karşı karşıya gelen iki grup arasında söz dalaşı Ferhat Mardin'in olay yerine gelmesiyle silahlı çatışmaya dönüştü. Bu silahlı çatışmada tarafların birbirine sıktığı kurşunlardan biri o sırada pencereden olayı izleyen Suriyeli Rama Korbalı'ya isabet etti. Kafasından vurulan Korbalı olay yerinde hayatını kaybetti. Bu olay sonrası iki gruba operasyonlar düzenlendi. Ona yakın gözaltı oldu. Ancak Ferhat Mardin'e ulaşılamadı. Metin Biçer'in yardım talep etmesi ve Batmanlılar grubunun olaya dahil olması olayların büyümesine neden oldu. Bu duruma sinirlenen Ferhat Mardin yaklaşık 4 ay ortadan kayboldu. Olayların unutulmasıyla Yeni Bosna'da ismini tekrar duyurdu ve Biçer'in dernekte olduğu duyumunu alarak bir ay sonra Eylül ayında Yeni Bosna Fenerbahçeliler Derneği'ne bu sefer silahlı bir baskın düzenledi. Bu saldırı çatışmaya dönüştü ve genç Fenerbahçeliler üyesi Metin Biçer ve Salih Bitkay yaralandı. Yusuf Demir ise hayatını kaybetti. Ancak bu saldırıyla birlikte tribünlere yeni bir çete daha dahil oldu. Mardin bu saldırıyı kendi çetesi olan Red Kit'lere değil, aynı bölgede yeni yeni ismini duyuran, o dönem Atızlar Çetesi olarak bilinen çeteye yaptırmıştı. Ancak çok büyük bir sorun vardı. Saldırıda ölen Yusuf Demir, Ferhat Mardin'i hem tribünlere sokan hem de suç dünyasında büyümesini destekleyen Şirin Demir'in abisiydi. İddiaya göre Ferhat Mardin'in Yusuf Demir'in orada olduğundan haberi yoktu. Hatta Ferhat Mardin bu son saldırıyı kendisinin yaptırmadığını söylese de Şirin Demir bu saldırıdan Ferhat Mardin'i sorumlu tuttu. Bu olaydan sonra gruplar birbirine tam girecekken polis operasyon yaptı ve Şirin Demir ve grubu Ferhat Mardin ve Red Kitler çetesinin birçok üyesi tutuklandı ve cezaevine gönderildi.
Yapılan ilk duruşmada Ferhat Mardin delil yetersizliğinden salıverildi. Ferhat Mardin salıverilse de dernek baskınları ve taraftar gruplarına saldırılardan dolayı tribündeki desteğini büyük oranda kaybetti. Yeni Bosna'da kendi çetesinin genç Fenerbahçeliler içinde oluşturduğu grup haricinde onu destekleyen kalmamış. Hatta tribünlerden ve genç Fenerbahçelilerden bu çete üyelerinin olduğu küçük grup da dışlanmıştı. Ancak daha büyük bir faktör ortaya çıkmıştı. 2018 yılında Aziz Yıldırım'ın seçimi kaybetmesiyle süregelen silahlı saldırılar, tribün liderlerinin yaralanması veya ölmesi, yönetimin tehdit edilmesi Ali Koç ve yönetimini rahatsız etmişti. Bu nedenle tribünlerde bulunan aktif olmayan çeteler dahil olmak üzere Ferhat Mardin ve çetesi tribünlerden dışlandı. Ali Koç yönetimiyle tribündeki grupların liderleri netleşmişti. Genç Fenerbahçeliler tribün lideri Cem Gölbaşı, Anadolu Genç Fenerbahçeliler lideri ise İbrahim Gümüştekin olarak tribün hayatlarına devam ettiler. Bir süre tribünlerden uzak kalan ve Bahçeli Evler'deki çete mücadelesinde güç kavgası veren Ferhat Mardin güçlenmek için tribünlerde tekrar söz hakkı kazanmaya çalıştı. Bir dönem mücadele ettiği ve neredeyse lider olacağı Genç Fenerbahçeliler grubundan birçok genci çetesine devşirip kullanmıştı. Çetesine katılımın artması ve güçlenmesi için de tekrar taraftar grubuna ihtiyacı vardı. Bunun için de iki tribün liderinden birinin ortadan kalkması gerekiyordu. Cem Gölbaşı Atakent'te tribün grubu ile bir görüşme yaptıktan sonra gece saatlerinde Bağcılar'daki bir siteye doğru ilerliyordu. Atakent'te bindiği arabaya takip cihazı takan Red Kitler çetesi aracı izlemeye aldı. Aracın benzin almak için bir istasyonda durduğu sırada Gölbaşı'nın yanında bulunan adamlardan biri takip cihazını fark ederek Gölbaşı'na bilgi verdi. Bu olaydan sonra da Gölbaşı'nın yeni bir bağlantısı ortaya çıktı. Ali Koç ve yönetiminin çeteleri dışladığını ve stat içerisindeki aktif olmayan çeteleri de tasfiye ettiğini söylemiştik. Tam sadakatle iki ismi ve alt gruplarını yönetime bağladıkları söylenebilirdi. Ancak bu dönemde stat dışından müdahaleler olmuştu. Cem Gölbaşı'nın Barış Boyun, Zafer Boyun ve Ramazan Baygara ile bağlantıları olduğu iddia edilirken İbrahim Gümüştekin'in ise Sarallar ile ilişkisi olduğu söyleniyordu. Cem Gölbaşı takip cihazını bulduğunda aradığı ilk kişi ise ona destek veren çetelerden biri olan Ramazan Baygara oldu. Baygara'ya Ferhat Mardin ve Halil Ay'dan şüphelendiğini söylemişti. Baygara bu görüşmeden sonra ilk önce Halil Ay'ı arayıp takip edip etmediğini sordu. Halil Ay olayı kabul etmedi. Daha sonra Baygara Ferhat Mardin'i aradı. Mardin durumu kabul etti. Bu görüşme sonrasında Baygara isterse beraber çalışabileceklerini, istemezse düşman olabileceklerini söyleyerek Mardin'e seçenek sundu ve telefonu kapattı.
Ferhat Mardin ise cevabını saldırıyla vermiş gibi görünüyor. 30 Ağustos 2023'te benzin istasyonunda takip cihazını yok ettikten sonra Bağcılar'daki siteye doğru ilerlemeye başladı. İstasyondan çıkmadan Baygara'nın yolladığı takviye araca geçen Cem Gölbaşı, kendi aracı ve sonradan bindiği takviye koruma aracı ile evine doğru ilerlerken Red Kitler çetesi sitenin girişinde iki araçla gelen araçları yaylım ateşine tuttu. Asıl hedef Gölbaşı'nın kendi aracıydı. Olayda Gölbaşı'nın aracında olan iki kişi ağır yaralanırken Baygara'nın yolladığı araçta bulunan Gölbaşı küçük sıyrıklarla kurtuldu. Baygara çetesinden olan kişilerin saldırı yapan araçlara karşılık vermesiyle Red Kitler olay yerinden kaçtı. Bu olayın başarısız olmasından ve Daltonlarla olan savaşından dolayı Ferhat Mardin uzun süre ortada görünmedi. Ta ki ikinci hedefi İbrahim Gümüştekin olana kadar. Genç Fenerbahçeliler tribün liderliği artık Mardin için gerçekçi değildi. Gerek son saldırı gerekse arkasındaki bağlantılardan dolayı Cem Gölbaşı daha tedbirli ve gelişmiş bir lider haline gelmişti. Ferhat Mardin ise kendi bölgesinde İstanbul'un iki büyük grubu arasındaki savaşlardan dolayı yıpranmıştı. Bu yüzden hedefini diğer lider olan İbrahim Gümüştekin'e çevirdi. Cengiz Taran cinayetinde onu ihbar ettiğinden beri husumetli olduğu Gümüştekin, Anadolu Genç Fenerbahçeliler grubunun lideriydi. Onu ortadan kaldırmak hem intikamını almak hem de tribündeki boşluğu kendisinin doldurabileceği bir noktaya getirebilirdi. 11 Ocak Perşembe günü saat 1'de Üsküdar Kuzguncuk'taki otoparkta yanında yine tribün grubundan olan gençlerle birlikte otoparktaki aracına doğru yürüyen Gümüştekin'e yine uzun namlulu silahlarla saldırı düzenlendi. Araçların arkasına saklanan grupta Gümüştekin yara almazken tribün grubundan Şükrü Can Köseoğlu hayatını kaybetti. Bu saldırıda da istediklerini elde edemeyen Red Kitler İstanbul'un birçok yerindeki çatışmalardan ve Ferhat Mardin'in cinayet dosyasının tekrar görüşülüp müebbet hapis cezası almasından dolayı geri çekilmek zorunda kaldılar. Ferhat Mardin'in yurt dışına kaçmasıyla tribün rantından bir süre uzaklaştığı bilinse de onun bu süreçte yaptığı saldırılar aslında tribünlerde hangi çetelerin olduğunun gün yüzüne çıkmasını sağladı. Serhat Akın olayı ile gündeme gelen tribün olayları aslında yıllar öncesine dayanıyor. Aziz Yıldırım'ın ise bu grupları dışlamakta ne kadar haklı olduğunu görüyoruz. Kulüp yönetimlerinin gözleri önünde olmayan, çok alt tabakalarda gelişen bu olaylar zamanla büyüyüp şu anlık eski bir futbolcusunu ayağından vurmaya kadar gitse de ileride Kolombiya'daki gibi oyuncusunu hatta takım yöneticisini vurmaya kadar gidebilir mi bilinmez. Ancak bu iddialar yeterince araştırılmaz ve gerçekten bu yapılar bu şekilde hareket ediyorsa ileride çok ciddi sorunlar çıkaracakları ortada.
Bu bilgiler çok sayıda kaynaktan ortak kanaat getirilerek daha doğru olduğu düşünülen bilgiler doğrultusunda hazırlanmıştır. Birçok kaynakta Dadaş Mehmet'in Ferhat Mardin tarafından lider yapıldığı ancak rakip çetelerin Mardin'i tribünlerden uzaklaştırmak için Dadaş Mehmet'i öldürdüğü iddialar arasında yer almaktadır. Ancak şu bir gerçektir ki olaylar farklılık gösterse de Türkiye'nin en büyük kulüplerinin içerisine çeteler sızmış durumdadır. Tribünlerde kendilerini göstermeseler de dışarıda kara borsa, bilet, sahte takım ürünü satışı ve uyuşturucu ticareti konularında faaliyet gösterip rant elde etmişlerdir. Bilgilerin tarihlerinde ve olayların yaşanışında hatalar ve yanlış bilgiler olabilir. Bunlar iddiadır ve emniyet tarafından yapılan araştırmalar sonucu kesinleşebilir. Bugün sizlere Genç Fenerbahçeliler tribününde yaşandığı iddia edilen olayları hızlı ve anlaşılır bir şekilde derlemeye çalıştım. İkinci bölüm ile bu dosyayı kapatıyoruz. Tribündeki çeteler konseptimizin sonraki bölümlerinde Galatasaray ile devam edeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.